Evet, değerli Art T V izleyenleri, bizim bu fevkalade akademik ve gündem dışı ve pek az kişinin ilgisini çekecek kadar bilimselliğe yaklaşan, aslında ben bunu da tam bilimsel bulmuyorum. Yani çünkü dipnotları, kaynakları ve nispeten özenli bir yazımı sağlamak bilimselliğin bir, e, garantisi olmaz. Bilimselliği eğer skolastikte değil de tabiatta ve müsbet bilimde arayacaksak bu Katolik ansiklopedisini bu bakımdan bilimsel olarak değerlendiremeyiz. Skolastikliğin kendine mahsus bir ilim anlayışı var ama müsbet bilimin de kendine mahsus bir ilim anlayışı. Ben dikkat ederseniz ikisini de anlamaya çalışmak için faaliyette bulunarak hem bu skolastiklerin nasıl düşündüğünü burada zaman zaman irdeliyorum ve yorumluyorum. Hem de tabiat bilimlerinin yöntemini nasıl bunların işleyebileceğini de ve bir takım numuneleri sunarak yorumlamaya gayret ediyorum ki bu iki bilme yolunun, bilim, e, bilme usulünün kıyası da mümkün olsun. Şimdi ama öte yandan tabii arada bir güncel şeylere değinmek lazım. Bilhassa da İstanbul'la ilgili bu şeyi okurken, makaleyi okurken bugünün gündemdeki konusuna şöyle bir değinmeden olmazdı. Şimdi on bir Temmuz iki bin yirmi Cumartesi, yani bugünkü Hürriyet Gazetesi'nin başlığı. Şimdi bu aslında bilmiyorum ama tarihi önemi olan bir şey olabilir. Kendi başına da önemli olur ama bundan sonraki dönemde Türkiye'nin de fevkalade faal izleyeceği anlaşılan bir takım teşebbüslerinin İstanbul'un göbeğindeki bir cazibe merkezi olarak işlev göreceğini sezmek için herhalde Nostradamus olmaya gerek yok. Şimdi evvela bu tür İslami hareketlerin üsleri diyelim. Tabii üs demek pek doğru değil ama Reisi Cumhur bile kışla dedikten sonra bizim üslerimiz herhalde o ölçüde anlamsız olmaz. Ama daha büyük bir üste taşındıktan sonra ve prestiji ve eskiliği çok daha ve sembolik manası çok daha büyük bir üste taşındıktan sonra herhalde esas mühim mesajların buradan, buradan daha ziyade verilebileceği önümüzdeki on ila on beş yılda bana pek mantıksız gelmiyor. Şimdi Fatih Camii falan var ama e, Sultanahmet Camii var ki mesela Osmanlı yadigarı hanedandan bazı kişilerin cenazesi oradan kaldırılmıştı. Hatta ben de birinin cenazesinde bulunmuştum. Sultan ikinci. Abdülhamit'in torunu, e, çok yaşlıyken ölen, e, New York'ta yaşayanı, şimdi ismi aklıma gelmedi. Onun mesela cenazesi Sultanahmet'ten kalkmıştı. Demek ki e, o tarihi yarımadanın bir e, şey olarak sembolik bir ağırlığı var ki herkesin başına gelen ölmek ve cenazesi kaldırılmak gibi bir olay bile e, çeşitli imtiyazlı zümrelerin başına geldiğinde mekan itibariyle imparatorluk mahallinden kaldırılıyor. Ayrıca pek az kişi buna dikkat çekti. Fethullah Gülen'in bir dönem altmışlarda mı yetmişlerde mi Sultanahmet Camii'nde vaaz verdiği, vaiz olduğu söyleniyor. Ne derece doğrudur bilmiyorum ama böyle bir sembolizma da herhalde Türkiye gibi büyük bir düzenin parçası olan bir ülkede tesadüfi bir şey olamaz. Şimdi, şimdi bin dokuz yüz otuz dörtte e, camiden müzeye döndürüldüğüne göre bir hesap yapabiliriz herhalde. iki bin yirmiye kadar kaç sene geçmiş? bin dokuz yüz otuz dörtten. Şimdi onun, onun bir hesabını yapalım.
seksen altı yıl. Demek ki seksen altı yıl müzeymiş. Şimdi bu seksen altı yıllık parantez kapandığına göre Türkiye'de laikliğin ve aydınlanma fikrinin demek ki raf ömrünün seksen altı yıl olduğunu herhalde söyleyebiliriz. Çünkü müze fikri bir yerde aydınlanma fikridir ve inançların bir nevi ötesine geçmek, üzerine çıkmak değilse bile inançlara mesafeli yaklaşmak gibi bir fikriyatın aslında ürünü. Şimdi bir şeyin mistik ve inançsal mahiyetinden arındırılarak onun bir bilgi nesnesi olarak tasavvur edilmesi ve o nesnelerin müzede o mantıkla ve kurguda sergilenmesi müzeyi müze kılar. Ama mabet başka şeydir, ibadethane başka şeydir. Şimdi demek ki Türkiye'de her şeye rağmen rejimin bütün vasiliğine, işte vesayet falan diyorlardı. Bütün o neyse o teşkilatlara rağmen demek ki Türkiye'de hakiki manada laikliğin, aydınlanmanın falan ömrü seksen altı yıldır demek ki. Yani bir insan ömrünü yetmiş sekiz seksen sene kabul edersek ortalama olarak takriben bir insan ömrü kadardır. İlk namazda yirmi dört Temmuz'daymış. Lozan'ın seneyi devriyesinde ilk namaz. Şimdi peki Lozan'ı biz revizyondan geçiriyoruz dersek ne olur? Lozan'da Türkiye'nin bıraktığı yerler üzerinde bir irredentizm fikri demek ki önümüzdeki dönemde hakim olacaktır. Yani bir takım yerleri istirdat etme teşebbüsü. Yani eskiden Türkiye'nin hakimiyetinde olup da türlü nedenlerden ötürü bırakılmak zorunda kalmış bazı yerlerin demek ki istirdadı gündeme gelecektir. Nitekim Libya'daki bu Türkiye'nin Libya'daki hamleleri bunu gösteriyor. Şimdi demek ki Türkiye aslında yeni bir cephe ülkesi olacaktır da cephesini bir bloğun unsuru olarak değil, kendi ne kadar kendisinin ise kendi şeylerine göre, e, emperyal projelerine göre kuracaktır. Şimdi böyle bir ülkede tabii hakiki anlamda bir beşeri terakki ve refah olmaz.
Şimdi Diyanet'e devredilmesi demek ki, yani Kültür Bakanlığı'na bağlı mıydı aslında? Bir müzeden bir ibadethane olması, Diyanet'e devredilmesi herhalde Türkiye'nin idari düzeni itibariyle bir e, bir rütbe yükselmesi manasına geliyor. Yahut silsile-i meratipte diyelim devletin kurumlarının hiyerarşisinde bir basamak yükselmesi manasına geliyor. Çünkü bakanlıktan başkanlığa geçmiştir. Şimdi Genelkurmay Başkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başkanlık olduğunu, bunların aynı aslında kanundan doğduğunu düşünürsek, diğerlerinin bakanlık olduğunu düşünürsek, bu ikisinin herhalde bir diğerlerine göre bir imtiyazı var. Şimdi demek ki misyonuna uygun bir e, devlet teşkilatı içinde bir mertebe de yükselmiştir, yükseltilmiştir aslında. Zaten bunun bir devlet operasyonu olduğu şeyden de belli. Yani Tayyip Erdoğan'ın şahsi kaprisiyle yapılmış bir şey değil bu. Çünkü öyle bir şey olsa bu Danıştay kararı niye beklendi? Şimdi Danıştay bir yerde devlet bürokrasisinin legalleştirdiği meşrudur tasdikini vurduğu bir süreç. Hakikaten şahsi bir şey olsa bu buna tevessül bile edilmezdi. Demek ki bu aslında fevkalade kurumsal bir şeydir.
Şimdi kurumsal bir şey olduğu içindir ki Türkiye'de birçok mü-, mühim meselenin olduğu gibi Türkiye'nin dış siyasetiyle alakalıdır. İçeriğiyle alakalı bir şey olduğunu ben zannetmiyorum. Şimdi yine tarihi bir tarihi bir referans vereyim size. Çok eski ama. Şimdi bu Süleyman Mabedi'nden bahsetmiştik. Şimdi denilir ki Justinian Ayasofya, Ayasofya'nın yapımı tamamlandığında mabedi ziyaret etmiş ve içeri girerken demişmiş ki Süleyman işte şimdi seni geçtim demiş. Süleyman Mabedi'nin banisine. Yani demek ki bunu Süleyman Mabedi'nin bir rakibi olarak görmüş ve kendi yaptırdığı mabetle bunu aştığını düşünmüş. Şimdi Bizans'ın o, o, o dönemki Doğu Roma'nın hükümdarı bunu söylemiş ve Kudüs'teki hükümdara matuf olarak retrospektif olarak söylemiş. Çünkü Süleyman'ın yaşadığı devir bu tarihleri, tarihleri de okuduk. Çok daha eski onlar. Yani demek ki burada bir, bir medeniyetlerin de bir aslında hesaplaşması var. Demek ki bütün bu tarihi veriyle bunları bugünkü güncel siyasetle bir, e, bir resim gibi bunları düşünürsek, perspektifin önündeki kısım güncel kısım, perspektifin derinliklerine doğru tarihi kısım olarak düşünürsek tahminlerimiz bence daha tutarlı olur. Demek ki bugün ve yarın, yani önümüzdeki birkaç on yıl diyelim, Türkiye'nin demek ki başında hangi siyasi figür gözükürse gözüksün, eğer bu bir devlet projesi ise bununla ilgili şeylerin kendi kendine yürüyeceği ve çeşitli yine figüranların bulunacağı, belki halktan da figüranların bulunacağı anlaşılır. Ve dolayısıyla bir, ben burada çok büyük bir gerçekleşmiş bir projenin değil, ileriye matuf gerçekleşecek bazı projelerin master planını seziyorum burada.